Babu kerahiyeti salati fil makabir. Mezarlıkta kabirlerin üzerinde namaz kılmanın mekruh oluş. Tabi İmam Buhari bir başlığı koyarken hükmünü de vermiş oluyor. Haddetena Musedded kâle haddetena Yahya an Ubeydillah kâle akhbarani Nafi' an İbni Umar radıyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâl İc'alû fî buyutikum min salatikum ve lâ tettehizuhâ kubûrâ. Namazlarınızın bir kısmını evlerinizde eda edin. Evlerinizi kabre benzetmeyin. Evet, bu hadisi şerifte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz özellikle nafile namazlarımızı evlerimizde eda etmeyi tavsiye etmektedir. Bu hadis-i şerifte İmam Hattabi hadis şarihlerinden Buhari'yi, Ebu Sünen Ebi Davud'u şerh eden o muhterem zat Ebu Süleyman el-Hattabi diyor ki fihi delilun ala enne salate la tecuzu fil makabir. Mezarlıklarda kabir üzerinde namaz kılmak caiz değildir. Neticesini çıkarıyor. Şimdi bu hadisi şerife benzer yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki el ardu kulluha mescid illel makbarete vel hammam. Bütün yeryüzünde temiz toprakta namaz kılınabilir. Ancak mezarlıkta ve lavabolarda namaz kılmak mekruhtur. Bu hadisi şeriften şunu anlıyoruz. İnnehu varede fi salatin nafile. Nafile namaz hakkında bu hadis-i şerif irad edilmiştir. لِأَنَّهُ sallallahu aleyhi ve sellem kad senne salavati fi cemaatin kema huve mukarrarun fi şer. Namazlar özellikle erkekler için camide cemaatle kılınmalıdır. Bu İslam fıkhının önemli kaidelerinden biridir. 27 derece ecir ve sevap elde etmek için meşru bir mazeret bulunmadığı takdirde namazları cemaatle eda etme gayreti hepimizde olmalıdır. Ama bununla birlikte sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz özellikle sabah namazının sünnetini ve birçok namazın sünnetlerini, nafile namazları evinde eda etmeye gayret ederdi. Teravih namazlarını evinde cemaatle veya yalnız kıldığı vakidir. Ama diğer nafile namazların evde kılınması özellikle tercih edilmiştir.
Ve ennehu varede fi salatil feridati liyukteda bihi men la yestati'ul huruce ilel mescid. Mescide gidemeyen kimselere imam olabilmek için. Evde veya bulunduğumuz yerde namaz kılmak için bu hadis-i şerif irad edilmiştir. Yani sadece camide cemaatle namaz değil, iki Müslümanın bulunduğu her yerde cemaatle namaz eda edilmelidir. Cemaatle sevaptan, cemaatle namaz sevabından mahrum kalınmamalıdır. Demek ki namaz kılınmayan ev kabre benzemektedir. Namazlarınızın bir kısmını evlerinizde eda edin. Evlerinizi kabir ittihaz etmeyin. Yani kabir gibi namazsız, ibadetsiz bir ev olmasın. Davud Aleyhisselam'ın evinde mutlaka her saat namaz kılan birileri bulunurdu ve Davud Aleyhisselam evinde mutlaka her gün birileri oruçlu bulunurdu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında nafile namazların büyük bir yeri olduğunu bilmekteyiz. İzâ sallar raculu ma'ar raculi fehumâ cema'a. İbrahim en-Nehai diyor ki bir kişi bir kişiyle beraber namaz kılarsa bunun adı cemaattir diyor. Yani iki kişi olduğumuzda cemaat sevabını kaçırmamamız gerekmektedir. Vakat ruviyan cemaatin ennehum kânû la yetetavva'ûne fil mescid. Sahabe-i kiramdan, tabiinden birçok şahsiyet mescitte sünnet namazlarını özellikle kılmazlardı. Evlerinde kılarlardı. Minhum Huzeyfetu ve Saib İbni Yezid ve Süveyd İbni Gafele ve min hâze ahade ulemâuna ennel afdale fi gayril feraidi el menzil. Bu uygulamalardan Hanefi alimlerimiz farzlar dışında en faziletli namazın evde kılınan nafileler olduğunu ifade etmişlerdir. Farz namazların özellikle camide kılınması tavsiye edilmektedir. Abdullah bin Sa'd anlatıyor. Seeltün Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem anis salati fi beyti ve salati fil mescid. Sevgili Peygamberimize sordum. Evimde kıldığım namaz ile Mescid-i Nebevi'de kıldığım namaz arasındaki fark nedir diye. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem kattera ma akrabe beyti minel mescid.
Benim evimin mescide ne kadar yakın olduğunu görüyoruz. Peygamberimizin evi mescide bitişik. Fele en usalliye fi beyti ehabbu ileyye min en usalliye fil mescid. Dolayısıyla benim evde kıldığım namaz, evde kıldığım nafile namaz, mescitte kıldığım nafile namazdan daha hoş. İlla en tekune salaten mektube, farz namazlar müstesna. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dileseydi bütün namazlarını mescitte kılabilirdi. Evi mescide bitişik. Evinin penceresi Mescid-i Nebevi'ye açılıyor. Ama o sünnetleri, nafileleri evinde kılmayı tercih ediyordu. Bunu da açık bir ifadeyle beyan etmiştir sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.